Kahvenin tarihi, efsanelerden küresel fenomene. Kahve, sabahları uyanmamıza yardımcı olan, dost sohbetlerini renklendiren ve dünya çapında milyarlarca insanın vazgeçilmezi haline gelen bir içecek. Peki, kahve nasıl ortaya çıktı? Onu bu kadar popüler yapan şey neydi? Gelin, kahvenin tarihine doğru bir yolculuk yapalım ve bu sıra dışı içeceğin kökenlerini, kültürel etkilerini ve bugünkü önemini keşfedelim. Kahvenin hikayesi efsanelerle başlar. En çok bilinen hikayelerden biri, Etiyopyalı bir keçi çobanı olan Kaldi'ye dayanır. Rivayete göre Kaldi, keçilerinin bir çalıdaki kırmızı meyveleri yedikten sonra enerjik bir şekilde koşmaya başladığını fark eder. Merakla bu meyveleri kendisi de dener ve kısa sürede etkisini hisseder. Daha sonra bu meyveleri yerel bir manastıra götürür. Rahipler, meyvelerin onları gece ibadetlerinde uyanık tuttuğunu keşfeder. Böylece kahve hem fiziksel hem de manevi bir uyarıcı olarak kullanılmaya başlanır. Efsanelerin ötesinde kahvenin gerçek kökenleri muhtemelen Etiyopya'nın yüksek arazilerine dayanır. Buradan kahve Arabistan Yarımadası'na yayıldı. İlk dönemlerde kahve sadece meyve olarak çiğnenir ya da suyla karıştırılarak tüketilirdi. Ancak zamanla kavurma ve demleme yöntemleri geliştirildi. on beşinci yüzyılda kahve, Yemen'deki SufiTarikatları arasında özellikle popüler hale geldi. on altıncı yüzyıla gelindiğinde kahve, Arap Yarımadası'ndan Osmanlı İmparatorluğu'na yayıldı. İstanbul'da açılan ilk kahvehaneler, sosyal hayatın önemli bir parçası haline geldi. İnsanlar bu mekanlarda bir araya gelerek sohbet ediyor, satranç oynuyor ve edebi eserler üzerine tartışıyordu. Osmanlı döneminde kahve sadece bir içecek değil, aynı zamanda kültürel bir fenomen haline geldi. Kahve içmek toplum içinde bir statü göstergesiydi ve kahve evlilik geleneklerinde bile önemli bir yere sahipti. Öyle ki Osmanlı geleneğinde gelin adayının kahve hazırlama becerisi önemli bir değerlendirme kriteriydi. on yedinci yüzyılda kahve Avrupalılar tarafından keşfedildi. Venedikli tüccarlar aracılığıyla Avrupa'ya ulaşan kahve kısa sürede büyük bir ilgi gördü. İlk kahvehaneler İtalya, Fransa ve İngiltere gibi ülkelerde açılmaya başlandı. Avrupa'daki kahvehaneler, entelektüel buluşmaların ve tartışmaların merkezi haline geldi. Hatta İngiltere'deki bazı kahvehaneler Penny Universities, kuruş üniversiteleri olarak adlandırıldı çünkü bir fincan kahve fiyatına insanlar saatlerce tartışmalara katılabiliyordu. Kahvenin Avrupa'daki popülaritesi sömürgecilik döneminde hızla dünya geneline yayıldı. Kahve üretimi özellikle tropikal bölgelerde büyük çiftliklerde yapılmaya başlandı. Brezilya, Endonezya ve Kolombiya gibi ülkeler kahve üretiminin merkezi haline geldi. Kahve artık küresel bir ürün olmuştu. Bugün kahve, dünya çapında en çok tüketilen içeceklerden biri.
Farklı kültürler kahveyi kendi yöntemleriyle hazırlayıp tüketiyor. İtalyanlar espressoyu, Türkler Türk kahvesini, Amerikalılar ise filtre kahveyi tercih ediyor. Kahve aynı zamanda bir sanat formuna dönüştü. Latte art gibi yaratıcı yöntemlerle görsel estetik kazanıyor. Starbucks gibi kahve zincirleri, kahve tüketimini modern bir yaşam tarzının parçası haline getirdi. Kahve sadece bir içecek değil, aynı zamanda kültürel bir bağlayıcıdır. Sabahları bizi uyandıran, arkadaşlarla sohbet ederken eşlik eden ve dünyanın dört bir yanındaki farklı kültürleri birleştiren bir öğedir. Kahvenin tarihi, insanlığın inovasyon, ticaret ve kültürel etkileşim hikayesinin bir yansımasıdır. Bugün bir fincan kahve içerken bu köklü tarihin bir parçasını yudumluyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kahve severlerle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla bilgi dolu içerik için kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.